Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alidemir. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi kaç seferdir yapmadığımı arkadaşlar gördüm. Ve arkadaşlar tabutla dans eden insanları izleyeceğiz. Başlayalım. Çok sevinçliyim. Biliyorum siz de bu seriyi seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Başlayalım ufak ufak. Şimdi yine bir kardeşimiz madende takılıyor. Güzelce bir şekilde çekilde ne lan? Ne arıyorsun kardeşim? Elmas, diamond. Elmasla diamond aynı lan. Neyini ben? Aha. O eve bak. Çok iyi lan. Zombiler var. Bunu hiç tahmin etmiyordum ha. Çok iyi lan. Çok iyi şeyler buluyorlar. Diamond kılıç var ve hiçbir yemek yok. Nasıl bir malsınız çocuk. He, diamondlar varmış lan. Aha. Atamadı. Attı. Kendi atladı. Evet arkadaşlar. Mükemmel diyorum. Ve kamerayı güzel bir yere yerleştirdim bir saniye. Şöyle he. Yine bir kardeşimiz madende bir şeyler yapıyor. Aha. Oğlum diamond'ım var. Hala demir mi kazıyor? Ne abi olur bu? Olur bir hangi mod indirdiysen lazımsa. Hem dungeon mi? Burası neydi ya? Hep adını unuttum. Hem vagona bindi, vagonla gidiyor. E oğlum? Ne duruyor Allah'ım? Mükemmel bir şekilde öldüm kardeşim.
Ne yaptın? Aa, daha hızlı inebilmek için atlayın kardeşim. Ne malsınız ya. Tipinde gözüküyor. Çok mu topluyorsunuz? Oğlum sen her şeyi önüne gelip kırıyor musun?
Much, much, much later.
Bir ay, 13 ay, bin bin ay. <laughs> Bir canı var lan bunun. Çok merak ettim. O ne lan? Kaçın. <laughs> Diamond'la kılıç çek. Ölüyor mu? Oluyorsa helal. Oğlum topu. Aa, tamam. Kuş. Odun ne alaka? Ha, ev yapıyorsan ikisinden de lazım olur. Benim gibi salak olursa olur tabii ki. Model bir ev yapmak istiyorsan. Çiğ pirzola gibi. Domuz eti. E arkadaşı o. Al demir al. Mal. Mükemmel lan bunlar. Patlıyordu. Oğlum patlatsana onları hepsi. Sün. Sende ping mi kötü yoksa bana böyle geliyor. Patlat. Aa yok. Kedilerden korkuyorlardı. Mükemmel hareket. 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 Şimdi bakalım ne olacak. Geliyor yine. Kaçtı. Onu köylü mü yaptı? Arkadaşlar ya. Hep böyle şeyler yapıyor. Niye gidip öldürmeyi istiyor? Niye? Niye yani? Niye? Niye? Gördü direkt üstüne gidiyor ya. Hem niye gidiyorsun ya?
Çok mantıksız şeyler yapıyorlar ya. Ve evet, daha ne arıyorsun lan? Wow, elmas. Ana biliyordum, lav düştü. Tı, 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 tı. Abicim çok kolay. Arkadaşlar bunu öğrenmek için filozof olmanıza gerek yok. Cidden çok basit. Buradan da lav gelecek. Abi. Allah'ım ya, delireceğim. Bir saniye tamam arkadaşlar. Beni duymuyor olabilirsiniz. Ben şöyle elime alayım. Daha iyi duyabilirsiniz diye. Mikrofona bağırdım. Oho, 1000 tane. Ne yapıyor? O da mı kasıyor? Tamam. Normal Minecraft oynuyorlar. Ne olacak bunda? Çok müthiş izliyorum. Bakayım ne olacak. Aa, tamam. Niye kazıyorsun diyecektim. Taş kazmaya gidiyorum. Öldü sandım ha. Şarkı güzelmiş. Geberdim. Oğlum baksana, maden arıyorsun değil mi? Maden arıyorsun. Düz git abicim. Çok mantıksız şeyler yapıyor ya. Çok mantıksız. Bir kardeşimiz suda yüzmeyi öğrenmiş. Bunun adını unuttum ya. Onu ilk defa mı gördüm? Her yeri açmak zorunda. Her yeri. Biliyorsun işte. Çakmayla yaktıktan sonra biliyordur. Ha, aynen değişti ben diyorum. Mükemmel ya bunlar.
Bir arkadaşımız yine dışarıda bir şeyler bulmaya çalışıyor. Bal kabağı buldu. Bir tane daha buldu. Arı gördü. Arıya doğru gidiyor herhalde. Ha, doğa gösteriyor. Kaplumbağa gördü. Kaplumbağayı korkutacak. Bö. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. O ölmedi ha. Cidden ölmedi. Bir kardeşimiz evisinde müzik dinleme istiyor ve dinliyor. Vay. Çok güzel. Evisinde ne yapıyor? Kömür koydu, et pişiriyor. Domuz eti. Güzel. Pişir kardeşim. Anlamadım niye iki tane crafting var. Oğlum mal mısınız? İki kişili mi yaşıyorlar ki? Heh. Allah'a şükür mantıklı bir şey yaptı arkadaşlar. Oğlum nerede yatmayı düşünüyorsunuz? Hiç onu denemedim ha. Evi yapıp yatmak. Ha, bir arkadaşımız da dışarıda, niye evine girmiyor bilmiyoruz. Dışarıda zombiler kesiyor. Aa, bilmiyordum. Bitti mi lan? Bir de sen diye lan. Daha gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> kardeşimizin kanalına abone olabilirsiniz. Ben aboneyim. Bayağıdır aboneyim adama. Evet arkadaşlar, böyle daha fazla tepki videolarından daha fazla görmenizi istiyorsanız bu videoya like atın, <clears throat> kanalıma abone olun ve zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.